Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İngilizce'de son derece kafa karıştıran 3 tane kelimeyi anlatacağım. Bu videomuzda sometime, sometime, sometimes bunları öğreneceğiz. Hepsi gördüğünüz gibi aynı harfleri kullanmış, minicik minicik değişiklikler olan kelimeler. Ne? Değişiklikler ne? Bir tanesi S almış, bir tanesi sometime olarak ikiye bölmüş bir kelimeyi. Burada tek kelime olarak kullanmış, burada iki kelime olarak bölünmüş. Burada ise sadece bir S takısı almış. Evet arkadaşlar, bu küçük değişikliklerin sebebi nelerdir ya da o küçük değişiklikler olduğunda kelime nasıl anlam değiştiriyor, ne anlam alıyor? Bunları şimdi bu videomuzda göreceğiz hep birlikte. Arkadaşlar, sometime Türkçe'ye tam olarak şöyle çevrilebilir. Yani bir ara. Bir ara beni ara da çay içmeye gidelim. Böyle şekilde kullanılabilir cümle içinde. İngilizce'de de aynı şekilde give me a call sometime today and we will have a tea. Bugün bir ara beni ara, çay içmeye gidelim. Give me a call sometime today and we will have a tea. Evet, sometime arkadaşlar bu şekilde yazıldığı zaman Türkçe'ye bir ara olarak çevrilebilir. Sometime ise arkadaşlar bir zaman periyodudur. Yani şöyle kullanabiliriz cümle içinde. Bu işi bitirmem biraz zaman alacak. Çünkü sometime bir zaman periyodu. Nasıl? Cümlede, İngilizce cümlede nasıl kullanabiliriz? It will take some time to finish this project. It will take some time to finish this project. Arkadaşlar bu şekilde kullanabiliriz İngilizce'de. It will take some time to finish this project. Hızlıca it will take some time to finish this project. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde kullanılabilir cümle içinde. Sometimes ise arkadaşlar Türkçe'ye tam olarak ara sıra, bazen diye çevrilebilir. Mesela yani bazen evde kalmak en iyi şey. Bazen evde kalmak en iyisi. It is the best stay at home. Sometimes it is the best to stay at home. Bazen evde kalmak en iyisi. Sometimes. Bazen, ara sıra. Sometimes it is the best to stay at home. Evet arkadaşlar. Sometime bir ara, sometime bir zaman periyodu, sometimes ara sıra, bazen olarak Türkçe'ye çevrilebilir arkadaşlar. Böylece hepsinin üçünün de Anlamlarını ayrı ayrı görmüş olduk, öğrenmiş olduk. Bugünkü videomuz da burada bitsin. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.